Şimdi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz arkadaşlar açıklama yaptı dediğimiz gibi bir röportaj verdi aslında bakarsanız. Bu röportajda yönde çok önemli detaylar vardı. Gözden kaçmaması gereken, gündem olması gereken aslında. Ama bütün bu gündemler arasında çok gündem olamadı gibi gözüküyor.
Sonra bütün bunlarla birlikte
biz şimdi hemen bunu gündeme getiriyoruz. Çünkü diyorum ya, bu yıl sonuna kadar emeklilerin ne olacağının açıklamasıydı bu aslında. Hemen kulak verelim.
Enflasyona. Bütün bunlarla birlikte en önemlisi tabii enflasyon. Birinci önceliğimiz. Geçen yıl Mayıs ayında 75,5'a kadar çıkmıştı Ahmet Bey enflasyon oranı. O tarihten bugünkü bu yıla 12 ay boyunca her ay düşüş kaydetti. Yıllık enflasyondan bahsediyorum. Enflasyon oranından bahsediyorum öyleyse. Ve en son 35,4'e kadar geriledi. Yani 12 ayda 40
Tamam, yani enflasyonun düşmesi konusunu zaten sürekli gündeme getiriyor. Hazine ve Maliye Bakanı'nın yönetim şekli, işte hükümet yetkilileri de. Önemli olan bu nokta değil, dinliyoruz.
Puanın üzerinde bir düşüş sergiledi enflasyon oranı. Mallarda bu çok daha yüksek, düşük orana geldi. İşte %30'un altını gördük. Temel mallarda %20'lere kadar düştü enflasyon oranı. Üretici fiyatlarında yine %22,5 yanlış hatırlamıyorsam seviyelerinde. Hizmet sektörleri biraz daha geriden geliyor. İşte kiradır vesaire ama onlarda da bir kırılma başladı bu yıl itibarıyla. Dolayısıyla
kırılma başladı dediği noktada kira artışları biliyorsunuz taban olarak %45 artış öngörüldü kiralara. Yani %45'in üzerinde de yapılabilir. %45 arkadaşlar. Emekliye verilen ne? %16,67 ama kiralar %45'in üzerinde artacak demektir. Aslında bir itiraftır. Ama dediğim gibi bu da değil aslında asıl dinlememiz gereken.
İşte önümüzdeki dönemde hizmet enflasyonunun da makul seviyelere gelmesiyle yıl sonu itibarıyla 20'li rakamlarda bir enflasyonu artık teknik olarak görüyoruz. Yani başında 30'un altında, 20'nin üstünde, 20-30 aralığında diyelim. Bir 20'li bir rakamı artık görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu açıklamayla aslında paralel bir açıklama. Bu yıl başında %20'lerde olacak enflasyon diyor Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Bu aslında ne demek? Şimdiden emeklilerin alacağı enflasyon farkı belli demek. Yani ne kadar enflasyon farkı alacak yılbaşında, Ocak ayında emekliler? %5 ile ona çok yükseleceğini zannetmiyorum ben ama %5 ile 8 arası bir enflasyon farkı alacak emekliler. Yani bu 16.67'yi mumla arayacak emekliler demek oluyor.
İşte bütün bir yıl boyunca 2025 yılında totalde emekliler %20-21 gibi bir enflasyon farkı almış olacaklar bir yıl için arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Onu altını ısrarla çiziyorum çünkü bazı arkadaşlarımız yanlış anlıyor. Mesela %20-21 dediğimiz zaman işte 6 aylık enflasyon gibi algılıyorlar. Yani şu an itibariyle Ocak ayına kadar. Hayır, öyle değil. 2025 yılının tamamı için %20-21'den bahsediyoruz. Yani bu 16.67'nin üzerine bir işte 4-5 puan daha koyup yıl sonunda totalde bütün bir yıl için emekli enflasyon farkları yüzde maksimum 20-21 olacak gibi görünüyor Cevdet Yılmaz'ın açıklamasına göre. Bunu da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da geçtiğimiz günlerde aynı şeyi söylemişti biliyorsunuz. İşte alacağımız bu. Yani bütün emeklilerin alacağı enflasyon farkı ve bundan sonraki süreçte işte bu önümüzdeki 6 ay boyunca Ocağa kadar hani işte bazı işte biraz düşecek, belki biraz yükselecek ama önümüzdeki ay yine çok 1-2 puan açıklayacak enflasyon oranını TÜİK. 1-2 1-2 öyle gidecek. Daha da düşük gidecek yani. Dolayısıyla böyle hani böyle allayıp pullayıp enflasyon düşüyor işte aman yaşasın ne kadar güzel enflasyonun düşmesi diyeceği bir durum yok emeklilerin bu noktada. Çünkü enflasyonun düşmesi demek emeklilerin alım gücünün yükseleceği anlamına gelmiyor. Evet, enflasyon çok korkunç bir şey, çok korkutucu bir şey. Düşmesi gerekir. Hepimiz tabii ki düşmesini destekleriz. Ama enflasyonun düşmesi şu an için vatandaş için böyle çok da böyle alkışlanıp ve mutlu olacak, işte rahatlayacak bir durum değil. Çünkü neden? Asgari ücretlinin, emeklinin maaşları bugünkü TL değerine göre güncellenmediği için enflasyon düşse de alım gücü yükselmeyecek emeklilerin. Yani bu işte maaşlar yükseliyor, alım gücü artmıyor. Maaşlar yükseliyor, alım gücü artmıyor. Dolayısıyla aslında maaşlar yükselmiş olmuyor. Çünkü gerçek enflasyon farkı verilmiyor. Çünkü gerçek enflasyon açıklanmıyor. O yüzden de enflasyon farkının çok bir anlamı kalmadı emekliler için. Bir seyyanen zam tabii ki hani gündeme gelmesi gerekiyor, bir acilen yapılması gerekiyor ama hükümetin açıklamalarından anladığımız kadarıyla çok da böyle bir niyetleri yok. Enflasyon düştüğünde herkesin rahatlayacağını, emeklilerin de rahatlayacağını düşünüyorlar gibi gözüküyor. %20'lerde olacak enflasyon ve hatta 2026'da %10 altına düşecek diyor Cevdet Yılmaz. Bakınız.
Bu önemli bir ilerleme. İşte yaşadığımız süreçleri düşünürseniz dışsal birçok etki oldu, program dışı birçok etki oldu. Ama ona rağmen biz kararlı bir şekilde Cumhurbaşkanımızın başta siyasi desteğiyle kararlı bir şekilde programı hayata geçirmeye devam ettik ve şu anda meyvelerini görmeye başladık. Geçen ay %2'nin altında, 1,5'lar civarında bir enflasyon oldu. Bu ayda benzer bir tablo bekliyoruz. Yarın açıklanacak zira yani burada da olumlu bir perspektifimiz var. Öncü bir takım hani çalışmalarda Merkez Bankamız da biliyorsunuz bakıyor, diğer kurumlarımız da bakıyor. Gördüğümüz 2 ay üst üste %2'nin altında bir enflasyonu uzun bir zaman sonra ilk defa görmüş olacağız. Ve bundan sonraki süreçte de yine patikanın oldukça olumlu bir orana gelmesini bekliyoruz ve yıl sonu itibariyle de dediğim gibi 20'li rakamlarla yılı kapatacağız. Gelecek sene artık 10'lu rakamlara geleceğiz ve sonra da tabii nihai hedefimiz tek tek haneli enflasyon. Bunu sağlayana kadar da kararlı bir şekilde ve çok boyutlu politikalarla sadece
Evet, aslında son cümlesi çok vurucu oldu Cevdet Yılmaz'ın. Bunu sağlayana kadar da çok sıkı bir şekilde politikalarımızı uygulamaya devam edeceğiz dedi Cevdet Yılmaz. Ve bu çok sıkı bir şekilde para politikalarını uygulamaları da aslına bakarsanız ne anlama geliyor? Hepimiz artık öğrenmiş durumdayız, değil mi? Yaşıyoruz çünkü. Ne olacak? Yine emekliye bir artış olmayacak. Yine asgari ücrette bir artış olmayacak. Çünkü devlet işte işçilerine bir destek sağlamayacak. Enflasyonu düşürmeye çalışıyoruz çünkü para politikasına bağlıyız. Peki gelirler bu şekilde alt seviyede kalırken, açlık ve yoksulluk sınırına yaklaşamazken bile sıkı para politikası uygulamaya devam ederek ne olacak? Vergiler yine artacak, her şeye zam gelmeye devam edecek ve biz çok daha büyük bir hızla yoksullaşmaya devam edeceğiz. Maaşlar. Şimdi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz arkadaşlar açıklama yaptı dediğimiz gibi röportaj verdi aslına bakarsanız. Bu röportajda diyorum ya çok önemli detaylar vardı. Gözden kaçmaması gereken, gündem olması gereken aslında. Ama bütün bu gündemler arasında çok gündem olamadı gibi gözüküyor.
Enflasyonu bütün bunlarla birlikte
Biz şimdi hemen bunu gündeme getiriyoruz. Çünkü diyorum ya, bu yıl sonuna kadar emeklilerin ne olacağının açıklamasıydı bu aslında. Hemen kulak verelim.